Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugünkü içeriğimde size günlük yemek takımlarımı falan paylaşmak istiyorum. Aldığım birkaç ürün var, onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, umarım beğenirsiniz. Ben beğenerek aldım ve beğenerek, isteyerek, e, memnun bir şekilde kullanacağımı düşünüyorum. O yüzden hemen başlayalım. Ya da şöyle yapalım, başlamadan önce ben size bir ricada bulunayım. Eğer videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda desteklemek istiyorsanız ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı da unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum ve başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir e, likör bardağıyla başlamak istiyorum. Ben bunu Bim'den aldım arkadaşlar. Normalde böyle bir şey almak istiyordum. E, kahve şey kahve yanı su bardağım da vardı. Yani likör bardağım da vardı. Bir önceki videolarımı eğer izlediyseniz hatırlayacaksınızdır. E, ama bunu bunu da istiyordum ben. E, fiyatı biraz pahalı olduğu için ve e, aynı zamanda likör bardağım da olduğu için şu an için gerek yok diye düşünmüştüm ama Bim'e geldi. Eğer e, hatırlayacak olursanız aktüel serilerini eğer takip ediyorsanız e, geçenlerde geldi ve ben aldım. E, altılısı yirmi beş liraydı zaten. Paşabahçe'nin Diamond serisi yanılmıyorsam bu. Ben iki kutu aldım. Yani on iki e, adet ve toplamda elli lira ödedim. Sizler de e, takip edebilirsiniz. Bence gelecektir ama tabii ki hemen e, şimdi değil. Eğer ki düşünüyorsanız elli lira veya altmış lira vermek yerine on iki tanesine elli lira vermek istiyorsanız takip edebilirsiniz bence. Bu şekilde ben bunu aldım. Çok tatlı. Bir sonraki ürünüm arkadaşlar, günlük yemek takımımdan bahsedeyim ben size. Ben Karemika'nın e, mat siyah serisini aldım. Çok güzel. E, birazcık e, şey hmm, şık ve modern bir tarzı var. O yüzden ben bunu herkesin önüne koyabileceğimi sanmıyorum. Eğer çok büyüklerimiz falan filan gelirse diğer yemek takımlarım var. Onlarla servis yaparım diye düşünüyorum. Bunu günlük ve hani kardeşlerim, yakın arkadaşlarım geldiğinde kullanırım diye düşünüyorum ve çok memnunum. Çok hoşuma gidiyor. Umarım bir şey olmaz. Şimdiden maşallah diyeyim de nazar falan da değmesin. Ee, beğenerek aldım ve çok güzel, beğenerek de kullanacağımı düşünüyorum. Zaten servis tabağı var, e, tatlı tabağı var, yemek tabağı var ve çorba kasesi var. Ben e, on iki kişilik aldım bu arada. on iki e, takım var her birinden. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey aldım ben bu şey bu yemek takımının yanına. Bir de şöyle bir kayık aldım. Bunu ben Trendyol'dan aldım arkadaşlar.
E, iki tane aldım ben bundan. İki tanesi yanılmıyorsam on beş ya da yirmi liraydı. Tam olarak hatırlamıyorum çünkü çok uzun zaman önce aldım. Ama eğer takip ederseniz sizler de indirim zamanında uyguna alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında bir de şöyle bir kupa aldım. E, bu kupayı da ben Trendyol'dan aldım. Tabii ki aylar oldu alalı. E, uyguna aldım diye hatırlıyorum. E, altı tane otuz beş ya da kırk lira falan olması gerekiyor. Ben bir altı tane daha al, alayım dedim. Hani on ikiye tamamlamak için. Geçenlerde baktığımda seksen doksan liraydı. Keşke o zaman alsaydım diye düşünüyorum. Şu anda her şey iki kat, üç kat zamlanmış durumda. Ama bu da bu şekilde çok güzel. Umarım güzel günlerde kullanırız. Ee, bir sonraki arkadaşlar ürün. Bu da yemek takımı. Ee, şöyle misafir yemek takımım vardı zaten. İki tane günlük yemek takımı almak istedim. Ee, bu da her, yani bu da rengi açısından hani her yerde herkesle kullanabileceğim bir ürün diye bunu aldım. Bunun da şey, bu Kütahya porselenin bu arada. Ee, İnci serisi miydi acaba? Ee, adını hatırlayamıyorum. Eğer hatırlarsam aşağıya yazarım. Ee, bu da çok güzel. Bunun şöyle bir servis tabağı var. Bu arada şöyle detayları var. Hemen kenarını göstereyim. Şöyle detayları var arkadaşlar. Çok güzel. Kendinden yine desenli. Ben kendinden desenli olan şeyleri çok beğeniyorum. Ee, hani makinede böyle, e, zarar görmeyecek ürünleri çok seviyorum. Ve tabii ki sadelik ve şıklıktan yanayım. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bundan, e, yanılmıyorsam ben bunu da aylar önce almıştım. E, bu Kütahya porselenin, e, adı İrem miydi? Bir, öyle bir şeydi ya. Muhtemelen belki siz şu an hatırladınız. Hatırlayanınız olursa da aşağı yazabilir. Bizlerle paylaşabilir. Ee, bunu ben iki yüz elli lira ya da üç yüz lira falan o civarda bir fiyata aldım. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beni destekleyin. Çekmemi istediğiniz içerikler, bahsetmemi istediğiniz konular varsa da lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ee, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.